Gazinonun orada. Görüşüm kısıtlı. Vinewood Polis Departmanı önü. Görüş bulunmamakta. Görüş bulunmakta. Backup talebi olumlu. Kaldır elleri. Ellerini kaldır. Duvara yaslan. Hareket ettiğinizde ateş açarım. Duvara yaslan, kıpırdama. Geç latekse. Yaklaşıp kelepçeliyorsun. Yaklaş, kelepçeli ikisini de. Hareket ettiğiniz gibi shotfire uygulayacağım. Bilginiz olsun. Yaklaş, kelepçeli.
Memurum merak etmeyin, zorluk çıkartmayacağız size.
Belli belli. Two suspect in custody.